Es-Seyyid İstanbullu Medeni Mehmet Nuri Efendi, 19 Kasım 1859 tarihinde İstanbul'un Üsküdar Sultantepe'sinde doğdu. İstanbul'un Vefa semtinde büyüyen Mehmet Nuri Efendi, ilk eğitimine babasıyla başlayıp Osmanlı Hukuk Teşkilatı'nın çeşitli kurumlarında kademe kademe yükselmiş ve 1912 yılında Mısır Kadısı olmuştur. Son Osmanlı kabinesi kurulunca 4 Kasım 1920'de Şeyhülislam tayin edilmiştir. 1 Kasım 1922'de Türkiye Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırınca son Osmanlı hükümeti ile birlikte istifa etmiş ve Şeyhülislamlık makamı da son bulmuştur. Kendisi 150'liklerden sayılmamış fakat Damat Ferit Paşa kabinesinde bulunduğu için emekli maaşı bağlanmamıştır. Mehmet Nuri Efendi 29 Temmuz 1927 tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Kabri Edirnekapı Sakızağacı Şehitliği'nde bulunmaktadır değerli dostlar. Allah rahmet eylesin.